Arkadaşlar bugün Skywars oynuyoruz. Test pack açıklama kısmında var. Ayrıyetten Discord sunucumuz da var açıklamada. Onu da gelirseniz çok mutlu olurum. Şöyle hemen ortaya gideceğim.
On my own, so I gotta get through it. And the only thing I know I'm doing, never give up, never slow till I finally prove it.
Güzel, daha kimse gelmemiş. Arkamdan biri geliyor.
Knows I just wanna keep moving.
Bence kesebilirim ben bunu.
Head up, that's a fact.
Geldi mi?
Back, I'm myself on track.
Geldi.
Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong, tell myself to move along. Push myself to be the best.
Evet, öldü.
Live with every breath.
Boşuna kaçtı bir nevi. Yani önce çok belliydi.
Really what it seems, try to find out what it means.
Güzel.
Is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen
Bu şekilde şuraya gideceğim. Büfte değil, adama dalayım.
to my own.
O öldü bu ara. İyi suyum varmış çok şükür. Bir dakika. Teke tek kalmışız adamla. Bu adam beni şu anlık bakılırsa keser. Ama yani zor. Ben o kadar kolay ölmem. Ben sanmıyorum o kadar kolay öleceğimi. Bir dakika.
Love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, you can get it back.
Güzel.
Yeah, 'cause I ain't never done.
Şimdi vuralım. İşte bu. Evet arkadaşlar. Bir dakika, adam ölmemiş. Sabah kahvaltısında arkadaşımız herhalde 1 kilo bal yedi. Evet, öldü.
The only thing I know is to
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. İkinci parta geçelim.
finally prove it.
Arkadaşlar ikinci parttayız. Şöyle hemen gelelim. Kafesini orada başlatmayı unuttum. Mecburi burada başlatmak lazım mı? Adam geliyor mu? Kontrol ederim. Hayır ya. Şu zırhı giyeyim derken falan yanlışlıkla Ender Pearl atıyorum bazen. <laughs> Boşuna gidiyor ya. Kötü oluyor. Güzel Ender Pearl çıktı. <clears throat> Bir adam bizi aşağı atmaya çalışırsa. Geldi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other You really think you're different, man, you must be kidding.
Bir dakika. Son anda kurtulduk.
You just don't get it, it's impossible, not probable, irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow, you can't
Bu adamda var bir şeyler ya.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move.
Ya çok iyi olta atıyor. Yani iyi bir oyuncu. Ya da tahmin ettiğiniz gibi bir şey makrosu yani. Şu elimde tuttuğum aletin makrosu. Buraya patlatalım. İtemler gitsin çünkü. <clears throat> Bir dakika. İyi iyi. 4 öldürmemiz olmuş. Çok güzel. Kanser. Bu kanserlere en iyi yöntem bu ya. Heh, bak. Bu duvarı delerim. Vallahi billahi ben bunu keserim. Heh, gel şimdi. Şuraya attım. <laughs> Güzel taktik yaptık. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.